Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyunlar deneyeceğiz. Allah. Oldu. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Böyle bir oyun buldum. Bu ne lan? <laughs> Çok çirkin oldu. Birinci oyunumuz Z. G. Ya bu karışık veriyor. O zaman böyle basalım. Her tarafa. U, L, G, Z. Anlamsız bir yer. Gittikçe bu da emojili istiyormuş. Bu ne alaka lan? İnat sana inat. Böyle bir şey buldum. Bu ne lan? O I A O I I. Bilenler yoruma yazsın. Bunu hiç bilmiyorum. Ha, bunları yapacakmışız. 10 9 2 3 4 1. Ya. Bu 8'e kaldı. Bu iğrenç bir şey. Dur. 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 Aa, böyleymiş lan. Bu ne lan? Aha, Nokia'm oldu. Artık taş gibi bir telefonum oldu. Yaşasın Nokia. Bir dur, annemi arayayım. Aradım ama siz görmediniz. Böyle bir şey ne buldum? Allahu Ekber. Bu neymiş lan? Bu çok değişik bir şey. Tamam. Artık güneşten daha büyük oldum. Güneşi şu an istediğim gibi yutabilirim. İşte günün domatesi. Mehmet Ayax. Arkadaşlar bu arada yeni gördüklerimi yapıyorum. Yenileri değil yani. Ay yalama emojisi. Tam dondurmamı yal. İşte en iyilerinden. Hamster. Hamster'ı çok iyi seviyorum. Hamster. İşte beni yiyen rahatlar. Çünkü ben çileğim. Sütüm de olur. Normalim de olur. İkisi de olur. İşte Azrail'e benzedim lan. Of! Oh! Oha!